Norveç'te 2-1 yendi ve Norveç galibiyetimiz biraz yüzümüzü güldürdü gerçekten bu günlerde ihtiyacımız olan bir galibiyetti. Sayın Perinçek, siz gerçi Trabzon'dan geldiniz, biz sizin hızınıza yetişmekte güçlük çekiyoruz ama futbol konusunda da bilgili olduğunuzu ispatladınız yani. Hakan Şükürsüz milli takım yendi Norveç'i.
Evet, evet. Yerden ayağa oynadılar. Yerden paslarla son derece etkili oldular. Özellikle birinci devrede. İkinci devrede de zaten 2-1 öne geçtikten sonra Norveç takımını etkisiz hale getirdiler. Hepsi Gökhan Gönül, Emre Belözoğlu, efendim Arda, bütün o oyuncularımız, müdafaamız da iyiydi.
Evet.
Çok başarılı bir maç çıkarttılar. Hepsini yürekten kutluyoruz. Çok güzel oldu.
Evet.
Milli takım başarılı oldu.
Evet değerli izleyiciler, milli takımımızın başarısını tekrar kutladıktan sonra geçiyoruz.
Nihat'ı da unutmayalım.
Nihat'ı da unutmamak lazım.
O da evet.
Evet. Bir de Yusuf da var yani onu da madem söyledik. Yusuf'un oyuna girmesi çok önemli oldu.
Son anda girdi. <laughs> Girdi ama az kalsın bir gol yaptırıyordu.
Gol yediriyordu bize. Evet.
O da tabii bravo. Bakın 32 yaşında.
Evet.
O da top kontrolü çok yüksek olan bir oyuncumuz. Çok değerli bir oyuncumuz. Hepsini tebrik ediyoruz. Umuyoruz ve güveniyoruz. Çarşamba günü de Bosna Hersek dostlarımızı yeneceğiz.
Bosna
<laughs> Burada dostluk olmaz, yenmek zorundayız. <laughs>
Onlar onunla da gidecekler çünkü bir bakıma yani Türkiye Bosna'nın gitme şansı yok.
Evet,
Biraz da onları da temsil edecekler orada.
tabii. Bütün ezilen dünya.
Bütün ezilen dünyayı temsil edecekler. Evet değerli izleyiciler, futbol evet yüzümüzü güldürdü ama malum Türkiye'nin gündeminde çok önemli konular var. Bugün yine bu çok önemli konulara değineceğiz Çıkış Yolu programında. Sayın Perinçek söylediğimiz gibi onun hızına yetişmek pek mümkün değil. Çünkü Trabzon'dan daha bugün geldi. Dün Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nde bir basın toplantısı yapmıştı ve bu basın toplantısı internet sitelerinde, gerçi televizyonlarda ve gazetelerde pek fazla yer bulmadı. En azından o büyük gazeteler denilen gazetelerde ama onlar verdi.
Trabzon gazeteleri olağanüstü güzel verdiler. Yani Trabzon'un bütün gazeteleri. Birincisi.
Onlara geçelim. Onlara geçeriz biraz sonra Sayın Perinçek ama öncelikle çok önemli bir açıklama yaptınız ve PKK'yı MİT kurdu diye bir açıklama yaptınız.
Evet. Evet. Evet.
Neden böyle bir açıklama yaptınız bu durumda ve bu dönemde ve PKK'nın MİT'le ilişkisi nasıl anlatılabilir?
Şimdi bakın biz bunu 1980 öncesinde açıkladık ve kanıtlı olarak. Yani ne zaman? 30 sene evvel. Diyelim 29, 28, 78, 79'dan beri açıklıyoruz bunu. Bu olayı bilen biziz. Neden biziz? Çünkü Abdullah Öcalan bizim yayınladığımız Şafak gazetesini dağıtmaktan yakalandı. Yani benim genel başkan olduğum partinin o zaman Kürtçü, bölücü değil, ondan sonra o gazeteyi dağıtmaktan yakalandı. Bir devrimci olarak. Tarih 1972.
Hı hı.
Şafak gazetesini ve işte bizim Ferit İlsever falan onlar aynı koğuşta yattılar Abdullah Öcalan'da. Yani çok az kaldı. Bir iki ay kaldı. Biz onu tanımıyoruz bile yani o yakalananlardan biri ama şurada biz onu üzerine mim koyduk. Şafak gazetesini dağıtmaktan yakalananların hepsi 5 veya 7,5 yıl hapis yedi. 5 yıl üniversitede dağıtanlar 7,5 yıl. Yani kamu kuruluşlarında suçu işlediğin zaman komünizm propagandası iddiasıyla 141. 142. maddeden, yani onun emsalleri 7'şer buçuk yıl hapis cezası giydi. Hiç istisnasız. Bir tek ne polisle anlaşırsan, savcılarla anlaşırsan gizli olarak yani MİT'e çalışmayı kabul edenler bırakıldı. O bir iki kişidir yani. Onların hepsini biz biliyoruz. Onlardan biri de işte Abdullah Öcalan'dı. Yani 1972 yılında polisle anlaşarak serbest bırakıldı. Yoksa 7,5 yıl hapis yiyecekti. Bu bir. Ama daha önemlisini söyleyeceğim. 75 yılında PKK kuruldu MİT tarafından. 75 ile 80 arasındaki 5 yıllık eylemlerine bakınız. Tek bir hedef var. Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki solcuları temizlemek. Bakın polise, askere, devlete karşı tek bir eylemi yoktur 75-80 arasında. Hedef kimdir? En başta İşçi Köylü Partisi. Yani benim genel başkanı olduğum parti. Benim partimin diyelim gazetesini dağıtmaktan 1972 yılında yakalanmış. 75'ten sonra ise sürekli benim liderlerimi öldürdüler. Kimleri? Gaziantep İl Başkanımız, onları hep saygıyla anıyoruz. PKK'ya ilk şehitleri benim genel başkanı olduğum İşçi Köylü Partisi vermiştir. Gaziantep İl Başkanımız Zeki Ön, Tunceli önderimiz Adil Turan, yine Tunceli Nazimiye ilçesi ilçe başkanımız, bunlar çok kahraman ve esaslı arkadaşlardı, Hasan Erkılıç ve evet Mehmet Ongan, Kahramanmaraş liderlerimizden ve yine Kahramanmaraş önderlerimizden İnan Özdemir.
Şu anda fotoğrafları da ekranda Aydınlık Dergisi'nde.
Yani bunlar PKK'ya göğüs ölümüne mücadele eden arkadaşlarımızdı ve Apocular tarafından 75 ile 80 arasında hepsi silahla öldürüldü, şehit edildiler. İlk şehitleri veren partinin genel başkanıyım ben. Şimdi her tarafta işte Doğu Perinçek, Apo'yla fotoğrafları yayınlanıyor. Bunu yayınlayanlar acaba Apocularla hangi mücadeleyi vermişler? Hatta bunu yayınlayanlar MİT kontroller, o MİT kurdu. Ve o MİT Abdullah Öcalan'a şu görevi verdi 75-80 arasında. Doğu ve Güneydoğu'daki solcuları temizleyeceksin.
80'e kadar yaptığı görev budur. Ve biz ona o zaman 80 öncesindeki doğudaki MİT dedik. Benim yazılarım vardır doğudaki MİT diye. Apocular hakkında doğudaki MİT diye benim yazılarım vardır. Ve manşetleri vardır Aydınlık Gazetesi'nin, işte şimdi işte bu Aydınlık çıkıyor ya. Bu yeni söylemiyoruz biz bunu, 30 sene evvel, 29 sene evvel. Ve Aydınlığın kamyonlarını yaktılar. Yani kim?
Aydınlık Dergisi'ni dağıtılıyor.
Aydınlık Gazetesi o zaman. Günlük gazete çıkarıyordu. Şimdi MİT, İşçi Köylü Partisi ile mücadeleyi Apocular üzerinden yürüttü. Ve bu mücadele Aydınlığın 78-79, özellikle 79 yılı manşetlerine bakarsak en az 8-10 defa Apocular manşet olmuştur bütün yaptıkları. Ve yalnız İşçi Köylü Partisi değil, İşçi Köylü Partisi dışında da Doğu bölgesinde Türkiye'nin birliğinden yana olan solcuları öldürmüşlerdir. Neden? Bölücülüğe alan açıldı. Yani Süper NATO planları içerisinde MİT'in o zamanki yöneticileri CIA tarafından, Süper NATO tarafından yönlendirildikleri için Doğu'da birlikten yana olan solcuları temizleyin. Bunu kim yapsın? PKK yapsın. CIA'nın meşhur bir böcek yiyen böcekler teorisi var. Yani solcuları böcek olarak görüyorlar. Temizlenmesi gerekiyor. Kime temizletecek? Onun için bir böcek üretiliyor. O da nedir? MİT'in kontrolündeki apocular ve o apocularla Doğu bölgesindeki yalnız İşçi Köylü Partisi diğer sol örgütlerinde önde gelen insanlar, özellikle önlerinde engel oluşturan ve bunlar yakalandılar. Sıkıyönetim mahkemelerinde şu ifadeyi verdiler. Biz Doğu Perinçek'in başkanı olduğu İşçi Köylü Partisi'nin liderlerini Güneydoğu'da kuracağımız Kürdistan'ın önündeki en büyük engel gördüğümüz için öldürdüler. Tabii o militanlar yukarıda Abdullah Öcalan'ın MİT'le yaptığı anlaşma falan bunu bilmiyorlar. Abdullah Öcalan Beka Vadisi'ndeki eğitimlerde bunu dolaylı olarak birkaç kez itiraf etmiştir. Hatta eğitim notlarında bu yayınlanmıştır da. Şöyle, Apo diyor ki ben MİT'i kullandım. Şimdi tabii bunlar çok açık ortada olduğu için, inkar edilemeyecek olgular olduğu için efendim Abdullah Öcalan MİT'i kullanmış. <laughs> 1980'e kadarki PKK'nın tarihi MİT'in kontrolünde solu vurma kırma tarihidir. Bakın 80 öncesinde askere yapılmış, polise yapılmış tek bir eylem yoktur. Bir de orada aşiret kavgaları vardır Siverek'te bazı yerlerde falan filan. Orada da aşiretler arası çatışmalarda alet olmuşlardır. Yani kendilerine bir alan bulabilmek, kuvvet bulabilmek için. Bu birinci dönem. 1980'den sonra ikinci dönem başlar. Hangi dönem? Abdullah Öcalan Suriye'ye geçti.
Tabii Türkiye onun için tehlikeli bir, yani MİT görevlisi de olsa birisi vurulur, kırılır, yani şeyler var. Suriye'ye geçti. Şimdi Suriye'ye geçtiği zaman orada çeşitli gruplar var. Yani diyelim Kürt milliyetçisi gruplar var. Ben onların liderlerinden bizzat dinledim. Önce diyorlar, önce